Merhaba dostlar, ben Birol Usta. Tamir ve bakımlarınız için yetkili servisleri kullanmanız size birçok avantajlar sağlar. Televizyonumuz zaman içerisinde birçok nedenden dolayı arıza yapabilir. Tamir ve parça değişimine ihtiyaç duyabilir. Cihazlarınızın garanti kapsamında kalması, sağlıklı bir tamir ve bakım için yetkili servislerce müdahale edilmesi en doğru yoldur. Yetkili servisler dışında cihazınıza müdahale edilmesi varsa garanti süreçlerine zarar verir. Daha pahalı ve uzun süren tamir ve bakımlar yaşamanıza neden olabilir. birolustanok.com yetkili servisler platformunda ihtiyaç duyduğunuz yetkili servis veya firma bilgilerine kolayca ulaşabilirsiniz. Yetkili servis aradığınız markayı seçin. Ardından yaşadığınız il ve ilçeyi seçin. Son olarak da cep telefonunuzu ve adınızı belirterek Yetkili servis veya yetkili firma ile kolayca iletişime geçin. Birolus.com'da kayıtlı yetkili servisler sizlere hemen dönüş yapacaklar, sorunuzu hızla çözmeye çalışacaklardır. Unutmayın, cihazlarınızın tamir ve bakım için yetkili servisleri kullanmanız menfaatiniz icabıdır. Müzik